15 dakika aradan sonra gözümüz yine sahadaydı. Normalde her geçen dakikanın bizi büyük bir sevince yaklaştırması gerekiyordu ama normal olan ne kalmıştı ki? O dakika yaklaşırken benim heyecanım Turgay'ınkini çoktan sollamış, nabzım sahadaki oyunculara yetişmişti. Sonra birden dikkatim sahadan uzaklaştı. Gözlerimin önüne sanki bir ekran yerleşti ve sadece özel bir yayın başladı. Gökyüzündeki bulutlar önce aralanmaya başlayıp sonra meydanı masmavi bir havaya ve kocaman parlak bir güneşe bıraktı. Peşinden deniz kıyısındaki bir karabatak grubu aynı anda denize dalıp çıkarak beni selamladı. Balıkçılar her zamanki gibi yampiri yampiri havalandılar. Şehrin merkezinde, doğusunda, batısında tam 34 mağaranın kapıları aralandı. Mis gibi bir buhur stat zemininin çimen kokusuyla adeta düet yaptı. Stadı gören tepelerdeki sarı çamlar alımlı alımlı salındılar. Şehrin güneydoğusundaki Sarp Tepe'nin içine oyulmuş manastırda saklı rahipler bir anlığına da olsa mezarlarından kalkıp takımları kutsadılar. Başlarında kocaman beyaz sarıklarıyla bir düzine aksakallı ağızlarının içinde bir şeyler mırıldanıp sahaya doğru üflediler ve hep bir ağızdan amin dediler. Milletoslular, Elizonlular, Arkadyalılar, Gaslar, Gutiler, Mosklar, Tibarenler, Marlar, Kohlar, Diriller, Mosyonikler, Halipler, Gaşkalar, İskitler, Kimmerler, Amazonlar, Kumanlar, Sabirler, Hazarlar, Acemler, Venedikliler, Cenevizliler, Rumlar, Ermeniler, Yahudiler, Kıpçaklar, Kayılar, beyaz doru atlarını karşıdaki açık tribünün üzerinden şaha kaldırıp sanki bu gol hepimiz için geliyor dediler. Deniz kıyısından akın akın gelen martılar stadyumun üzerinde resmi geçide başlarken onları tam orta yuvarlağın üzerine denk düşen yerde kanat çırpan yüzlerce beyaz güvercin karşıladı. Ezelden ebede hiçbir olimpiyat açılışı töreninin yanına bile yaklaşamayacağı bu muhteşem törenle kendimden geçmiş, tüylerim diken diken bir halde çok başka bir enerji evrenine ulaşmıştım.
Bir çağın kapanıp bambaşka ve çok daha farklı, çok daha güzel, çok daha adil yeni bir çağın açıldığı bu kadar mı mükemmel müjdelenirdi ya Rabbi? Ben gözümde beliren iki damla gözyaşını Turgay'a belli etmeden kolumun yeniyle silmeye çalışırken görüş alanımdan yeniden saha, top ve oyuncular belirmeye başlamıştı. Saatime bakmadan vaktin geldiğini anlamıştım. Futbol tarihimizin o güne kadarki en büyük olayını elimden geldiğince soğukkanlılıkla ama doya doya yaşayabilmek için zihnime hızla çeki düzen verdim ve nihayet o an geldi. Sağ açığımızın getirip santroforumuzun önüne bıraktığı topu o kalecinin yanından yuvarlamış, top başka hiçbir benzerine nasip olmayan yaşamanın vakalarıyla kale çizgisini geçip ağlarla kucaklaşmıştı. Şimdi sadece stadyumda değil, tüm şehirde müthiş bir patlama yaşanıyordu. Sahadaki futbolcular sarmaş dolaş olmuşlardı. Tribünlerde ise kim kimi bulduysa sarılıp öpmekteydi. Bense tarif edemeyeceğim duygular yaşamaktaydım. Kaçırdığım için yıllarca azap çektiğim bu gollerin golünü 35 yıl sonra veya önce izlemenin keyfini tarif edecek cümle olmadığını biliyordum. Öğretmen-öğrenci münasebetinin saygınlığına halel gelmemesi için Turgay'a sarılamamış ama pek kimsenin aklına gelmeyen tarihi bir olaya tanıklık etmeyi de kaçırmamıştım. Tabelacının bizim taraftaki üzerine sıfır yazan tabelayı kaldırıp yerine bir yazanını yerleştirmesini. O sırada nasıl olup da elinin titremediğine aklım ermemişti.